Arkadaşlar selam. Bugün Lancelot oynayacağım jungle'da. Ve seslendireceğim demiyorum, fark ettiyseniz oynayacağım çünkü hem oynayıp hem de konuşmaya çalışacağım. Odam kayboluyor aslında ama bunun için sola girdim. Hard maç gelmesin diye 5'te yapmak istemedim. Hem konuşup hem oynayacağım şimdi. Hero kostümünü aldım bu arada. Kostüm bayağı iyi. En sevdiğim kostümlerden birisi hatta.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Kostümle oynadım daha önce, bu maçtan önce.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Kostümü oynatıyor resmen.
Hepsini ez ve geç.
Güzel duruyor bayağı. Hero kostümlerini pek sevmem aslında ama Lancelot'unkini bayağı sevdim.
Minyonlar doldu.
Şimdi Red'den başlayalım. Ben her zaman Red'den başlarım bu arada. Evet, Turtle'a mavim bitmesin diye. Doğru değil aslında. O değiştirmeniz lazım. Her zaman aynı yerde başlamak rakip için de avantaj olabilir. Yerinizi falan bilir. O bakımdan bakalım şimdi. Düştü. Red'i aldık. Ormanı döneceğim. Sonra bakalım yukarı tarafa çıkacağım. Üst tarafa bir gank atabilirim. Karşının pickleri bu arada kötü değil. Hani 5 girmedim de maçta free değil öyle. Hatta Luo'yu kaç sıralaması vardı? Ülke sıralaması yanlış hatırlamıyorsam. Buradan mavi alalım, yukarı gidelim sonra. Akdeniz almış rakip. Geliyorum yukarı. Geliyorum. Birlikte kanki. Vur buna. Düştü, bu güzel. Bende kaldı bir de, çok iyi. Bu düşer. Düşer düşer düşer. Vur vur. Flash var mı? Hop.
2'de 2.
Güzel. Çok iyi başladık. Bayağı iyi başladık.
Teşekkürler.
Hemen rakip jungle da alalım. Klasik zaten. Her zaman çalıyoruz rakip jungle'ı. Bizim job ölmesin az. Gideyim şöyle göstereyim kendim. Tamam, güzel. Çok iyi başladık şimdi. Rakip jungle'da çaldık. Roger'dan bayağı öndeyiz.
Özür dilerim.
Turtle çıktı. Turtle'a yürüyelim hafiften.
Saldır!
Turtle takım gelene kadar ben şu X-Borg'u vurayım. Kalkanını alsam iyi bunun. Tamam, güzel. Bunun da kalkanını aldık.
Düşman kayıp.
Bizim takım mavi yürümesi lazım hafiften.
Düşman kayıp.
Ben de o sırada boş kalmayalım. Vakit kaybetmeyelim. Farm alıyorum alabildiğim kadar.
Düşman katledildi.
Bizim Jav darlıyor herhalde. Güzel. 2 lane'de kill attı. Bayağı iyi bu. Zaten düşürmüştük. Bir de solo kill yemişler. Geliyorum şeye, Turtle'a şimdi. Şu ormanı da alayım bir. Geliyorum geliyorum, saldır. Lan nereye attın Jav? Bana doğru atar dedim, ulti attım. İleri attı adamı. Girelim Turtle'a. Hepsi döndü zaten. Pek bir risk yok şu an, çalamazlar. Geldi ama çalamaz benden.
Katletti.
Smite King. Akdeniz alabilir, alamayacağım. Sallayacağım bunu. Evet. Sorun yok. Bayağı öndeyiz. Ha, tuttu bizim adamı. O pek manam yok ama şöyle ufaktan bakabilirim. Yok, bir şey çıkmaz buradan. Dönelim maviye. Aha, ultiyle gelmiş o şey Loi. Bunu keselim. Ne yapıyorlar la? O da kaldı. O da öldü orada.
İyi oyundu.
Da bana gel ya bak.
Düşman katledildi.
<laughs> Tamam. Smite attım, aldım.
Düşman katledildi.
Böyle gözümün önünden asist kill falan kaçınca oturup ağlayasım geliyor. Çok öndeyiz, güzel. Güzel başladık ya, bayağı beklemiyordum hiç bu kadar. Bu arada bu kostüm bana 8K değil de kaç K'ya çıktı? 7.7K'ya falan çıktı. O civarlarda bir şey. Bekliyordum kostüm gelmesini, aldığıma sevindim. Bu ulti düşürebiliriz. Ulti atayım şuna. Flash attı ya. Bizim adam öldü. Biz oynayabilir miyiz? Fars'a geldi. Güzel. Farsa ultiledi. Tamam, güzel.
Katledildi.
Yani işte kötünün iyisi. Bunlar geçer mi? Ha. Şuradan deneyeceğim. Tabii. Çok iyi bak. Çok iyi oldu o da.
Güzel düşürdük. Bir de mavisini dızlarsak diyeceğim.
Saldır!
Seni keserim ama tik bak. Güzel aldık mavi. Şu Tigreal'i görebilir miyiz ya? Şunu deneyeyim ultiyi. Güzel. Ulan.
Tamam.
Neyse flash attık. Flash attı pardon.
Saldır!
Üst tarafta ne oluyor? Gelsek ona.
Seri katil!
Bak bizi gelmeden düşürdüler. Bunu keselim madem. Gidiyor la adam. Tamam güzel, bu da düştü. Açalım bu kuleyi.
Toplan!
Ya da o açar, biz Turtle'a dönelim. Turtle hazırlamış ya.
Takımın kaplumbağa kule yıktı.
Aman çaldırmayalım da. Ulan Tigreal'in ultisini yedik. Buradan Lua'ya döneceğim hemen. Güzel. Bu da bende kalsın.
Katledildi.
Neyse önemli değil ama güzel. Bayağı öne geçtik yine. Bayağı eziyoruz ya şu an. Flash yoktu bunun. Güzel düştü. 6-0-4'üz şu an. Durumumuz bayağı iyi. Şu an bizi gören kaçar. Ormanlara döneyim tekrardan. Şu an nerede de yapılacak ne var bakalım bir. Bot kule alabiliriz bir tek. Bunun dışında yapacak çok bir şey gözükmüyor gibi.
Saldır! Savaş büyüsü beklemedi.
Şurada beklesek gelirler mi acaba? Şuraya biraz daha derine girelim. Geliyor gibi.
Düşman
Şuna bir deneyelim bakalım. Flash yoktu, flash yoktu.
takım arkadaşın katledildi.
Ne ara geldi la flash'ı? Neyse düştü her türlü. Güzel. Açalım kuleyi. Onlar botta, onlarla ilgileniyor.
Takımın bir
Devam edebilir miyiz acaba? Yok dönerler. Geldiler hatta. Ormanlarını alalım. Gel bakayım, gel gel gel. Aha. Şunu. Yok. Kesemezdim onu. Hasarım az çıktı sanki ya. Daha fazla vurmam gerekiyordu. Turtle çıkıyor. Onu alabiliriz.
Gelen giden yok zaten herhalde. Alırız rahat bir şekilde.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel orman farmlamaya devam. Bak bak bak. Neymiş ya benim Lancelot?
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
<laughs> Orman keserken tribe girdim.
Toplan.
Geldim ona. Ultiyi bir kat attık bir tık.
Takımın bir kuleyi efsanevi.
Güzel. Döneceğim ona tekrardan. Hop.
2'de 2.
Güzel. Rakip doğup doğup ölüyor herhalde.
Bir kuleyi yıktın.
Bak şimdi farmlar çıktı. Adam gelirse bir şey deneyeceğim. Şuradan buna gireceğim. Ulti attı yere bir de. Çok iyi. Neymiş ya benim Lancelot? Kazuyo'yu attıracağım ekipten. Ben oynayacağım jungle artık.
Yıktın.
Bu nereye gitti lan? Yukarı <laughs> yukarı gitmiş adam. Bıraktı her şeyi, yukarı gitti.
Saldır.
Gerçi biz de bir şey yapamayacağız. Bir de çıksak iyi olur. Satacağım gibi ben. Bak farm görünce dayanamıyorum. Şuna deneyeceğim ya. A tuttu. Ay. A docadık.
Düşman katledildi.
Yürü yürü yürü. <laughs> Ölmeden çık buradan. Dayanamıyorum farm görünce Q atmadan.
Toplan.
Bunu LoL oynayanlar bilir, Yasuo main'ler. Farm görünce E atmadan duramıyoruz kardeşim.
Takımın bir kule yıktı.
Uslu uslu bekledim, şu Lord'u da bitirelim yoksa satacağım ben. Red varmış, indirelim hemen. Durun şimdi kardeşlerim, hazır mısın? Geliyor ikinci deneme. Hop hop. Bunu flash at. Lan, lan nereye attık ultiyi? <laughs> Tamam yine ölmedik. Güzel.
Seri katil.
Hatta bak kestik, işe bile yaradı. Ha bu da öldü. İyi. Ulan var ya fena yatırdılar ha.
3'te 3
İyi kurban gitmedik oraya.
Efsanevi.
Çıkalım aman aman. Vallahi kaybedeceğiz maçı. Çok fena combo yaptılar. Bir tırstım ben, daha satmıyorum.
Tamam.
Tabii kardeşim hemen gelip veriyorum pentasını. <clears throat> Lord çıktı, daha yok satmıyorum bak. Düzgün düzgün oynuyorum şu dakikadan sonra. Maşa TP attı yine.
Wait for me.
Orman döneyim ya, yapacak bir şey yok. Lord'u alabilsek iyi olur aslında. Nasıl alacağız bilmiyorum. Rakipten birkaç kişi düşürmemiz lazım.
Şav görüş ver bakayım kanki bana. At ulan. Şuraya deneyeceğim. Aha hey bu. Kaşındık kaşındık. Kaşındık. Harbiden kaşındık ama yani bunun olacağı belliydi. O düşerse yine iyi. İyi tamam. Ya yine de düşmememiz lazımdı bizim ya. Her maç var benim böyle ölüşlerim. O olmazsa olmaz. Lan bu da şey de öldü. Kesemedi, nasıl kesemediyse o da. Bu yeni çarı da oynayıp videosunu çekmem lazım da hiç denk gelmiyor. Banlanıyor çar. <laughs> Konuşamadım sürekli.
Kuleniz saldırı altında.
Ben doğayım da şu Lord'u alıp bitirelim. Ben bir korktum çünkü. Aman kaybetmeyelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizimkiler ölüyor. Bakalım.
Kana susamış.
İyi bir kişi daha düşürmüş varsa. Geldim ben de. Bir şey çıkar mı? Aha. Tamam kaçamazsın şimdi. Dediğim gibi kaç. Şuna deneyeceğim. Lan Q'yu failledik. İyi ölmedim yine.
Düşman katledildi.
Fight oluyor. Geldim.
Katledildi.
Bitirelim. Bitirer mi? Biter mi?
Geri çekil.
Louis sana taktım. Deneyeceğim. Şunu.
Geri çekil. Saldır.
<sighs> Yok ya. Olmuyor. Bitiremeyiz bu şekilde.
Lord'a saldır.
Lord diyor bizimkiler de nasıl alacağız o Lord'u? Roger gelir onu alana kadar. Hafiften yürüyeyim yine de yukarı.
Düşman katledildi.
Ölümsüzlük alacağım bu arada. Girdik. Alırız ya, gelemez o. Ya zaten baksana ölmüş bile Lord. Güzel. Bu Lord'u da bitirelim artık. Uzamasın daha fazla. Ben yine satmaya gidiyorum bakalım. Bak bak hareketlere bak benim bak. Ana çık çık.
Lord'a saldır. Özür dilerim.
<laughs> Şunu atalım da bari.
Özür dilerim.
Bekleyelim kardeşlerim. Lord'u bekleyelim. Bak bitireceğiz zaten. Sabredin. Sabredeyim ya da satan benim daha deminden beri.
Yok durmuyorum kardeşim ya. Yok. Ellerim ayaklarım yanıyor böyle, duramıyor en yerinde. Tuttu yine bizim Farsa'yı Tigreal ama. Bakayım. Güzel, Lo'yu aradan çıkardım. Vur vur vur.
Arkadaşın katledildi.
Çık çık, yine bitmedi ya. Kazancı bak.
Arkadaşın katledildi.
Şu kuleye düşer mi? Kule düşse yine iyi bari. Bir can kaldı. Ben o kuleye gidip vuracağım şimdi. Ultiyle gireceğim. Son Q ile kaçmam gerekebilir. İyi madem, ne diyeyim ki 3 kuleyi açtık. Sakın ölmeyelim burada. 3 kule açtık. Artık bir dahaki sefere, bir dahaki lordumu bekleriz. Ne yaparız? Bu şekilde bitiririz. Ölme lan. Kaç kaç kaç. Geldim burada maşa dönebilirim ona. Atıyorum yine sağa sola skill'leri. Biri çıkar belki. Ne yapacağız şimdi bakalım. Ne yapsak, nasıl satsak maçı diye düşünüyoruz şu an.
Geri çekil.
Görünmezlik bastı. Gidelim. Ne yapacağız? Aha, Xborg önünde biraz ama ölümsüzlüğü var. Bunu kesemeyiz ya. Şuradan birini yakalar mıyım? Aha. Ah Louis, ah. Beni oyun başından beri kaçıp kaçıp durdu benden. Ya da beni fail etti falan. Salacağım abi, alsın.
Teşekkürler.
Bakın. Deneme 3, tamam mı? Bu sefer keseceğiz Louis'yi. Gel buraya. Lan nereye kesiyor? Düştük ya, sattık. Aha kaç lan.
Katledildin. Seri katil.
Yine yaptık yani satışımızı. Olmazsa olmaz. Düşerse yine iyi madem. Şurada bizimkiler. Hata yapmamam lazım diyorum. Bak 2 oldu ya. 2 oldu. 4-5 kere denedim yani. Salak saçma. Denemek yani iyi, kötü değil de benimki biraz abartıya kaçıyor. Neyse, bizimkiler ne yapıyor?
İki kişi düşürmüşler. Güzel gayet.
Lord'a saldır.
Kanka kuleye vursam biter mi? Ya ölümsüzü düştü. Güzel. O da düşer mi? Yakma ölür mü lan? Yok. Lord çıktı. Şu Lord'u alalım bitirelim artık lütfen. Yoksa benim gidişat iyi değil. Şu mavi ormanları alıp geliyorum.
Buraya kadar.
Geliyorum Lord'a ya. Buff da almayacağım. Direkt oraya geliyorum. Kalk, rakip de geliyor. Şunu denesek aslında ne olur? Ölür müyüz acaba? Tamam, dodge'ladık ultisini.
Geri çekil.
Doğu'yu arkamıza gelmiş ultiyle. Eyvah. Çok vuruyor. Kaçtık buradan da. Biz gelene kadar umarım sıkıntı olmaz. Geliyorum, yoldayım da şu üstü tutmam lazım. Baksana şu Maşa'nın tipine ya.
Kuleniz yıkıldı.
Tamam, rakip de girmemiş orada falan. Sıkıntı yok şu an. Geleceğim oraya. Yuzon girmiş de. Görüş atmak için gelmez herhalde. Aa geldi lan. Tigreal gelmiş ama. Bunun canını azaltsak kafi şu an. Flash attı. Görünmezlik bastı. Bayağı iyi. Bayağı iyi hatta bu. Allah çaldırmayayım mı şunu? Tamam güzel. Gelen giden yokmuş ki zaten.
Saldır.
Lord'a bakıyordum sadece. O da düşerse tamam. Bitti oyun. Bir kişi daha at bakayım. Bir kişi daha düşürelim.
Geri çekil. Bir düşmanı
Heh, tamam bu da düştü. Bunun flash'ı var mı acaba? Yoktur ya.
Düşman katledildi.
Güzel. Bak şimdi izle beni minyonlardan. Lak. Lak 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 lak. Hop. <laughs> Ne yapıyoruz ya? Bitir şu maçı.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Vur vur.
Rakip katledildi.
Güzel. İyi ya, güzel oynadık yine. Hatalarımız her zamanki gibi vardı ama genel olarak iyiydik. Bakalım maç sonu şeyine. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz.